Selamünaleyküm Arnavut.
Aleyküm selam beyim, hoş gelmişsin.
Hoş gördük.
Beyim bu haftalıkları ne zaman alacağız be ya?
Halledeceğiz, halledeceğiz, merak etme.
Her hafta aynı şeyi söylüyorsun bre more.
Ne dedi?
Ya bir sus. Tamam bırak oraya, halledeceğiz diyorum.
Ne dedi?
Ya Hafız yürü hele ya. Halide Hanım, sana bir diyeceğim var Halide Hanım.
Ne var Ramazan?
Kağıdı görüyorsun değil mi? Avukattan geliyorum Deze ben. Hisselerimi aldım. Kendi hisselerimi kendim yöneteceğim. Yani bu şu demek oluyor. Bu fabrikada tek söz sahibi artık sen değilsin. Ben de söz sahibiyim. Anladın mı?
Ramazan böyle bir saçmalık yapmadın değil mi?
Halide Hanım, ben saçmalığın dik alasını ne zaman yaptım biliyor musun? Bu hisselerin hepsini sana en başta vermekte yaptım. Anlıyor musun beni? İşçiler burada açlıktan ölüyor ya. Kılın kıpırdamıyor, kılın kıpırdamıyor. Anca çiftlikler uğraşıyor. Dolap, dümen. Yeter ya.
Ramazan şimdi seninle uğraşamam, vaktim yok. Ama sonra hesaplaşacağız, meraklanma. Gidelim.
Hadi selametle. Yürü Hafız. Kolay gelsin. Kolay gelsin. Bak bunları kaldırın, burada duruyor kapının önünde ya. Sana diyorum hadi.
Hadi Serap, bir an önce şu işi halledelim.
Âlâ. Çıkalım hemen. Önce notere gideceğiz. Bana çiftliği devredeceksin. Ardından da avukata gidip boşanma dilekçesini vereceksin. Önden buyurun Halide Hanım.
Lan Hafız nasıl ama lan?
Ben burada mı çalışacağım şimdi?
Tabii tabii. Sen bundan kelli burada çalışıyorsun artık Hafız. Sen burada... Sen bundan kelli buranın katibi oluyorsun. Evet, katiplik tam sana göre bir iş. Katibin ne olduğunu biliyorsun ne? Şimdi bak, katip nedir biliyor musun Hafız? Şimdi bu çalışan kardeşlerimiz sabahla geliyorlar ya işe. Onların kartını zımbalıyor bu katip. Akşamleyin de giderken zımbalıyor ki ne? Biz kimin ne kadar geldiğini bilek, ona göre haftalık verek. Mühim bir iş yani. Anladın mı?
Aliş. Müdür gibi bir şey mi yani?
Hele bir durun hele, dur dur. Kapat kapat. Kapat hele, kapat kapat bir. Ha. Kıymetli kardeşler, kıymetli bacılar. Bu zat Hafız Efendi. Bundan kelli buranın katipliğini o yapıyor. Sabahdan geldiğinizde kartınızı ona zımbalatıyorsunuz. Akşamleyin giderken de ona zımbalatıyorsunuz. Anlaşıldı mı?
Zımbalısı ne olacak ki? Para veren mi var?
Bize haftalık ödediniz de yeni katip mi kusur kaldı?
He, para ödemeyeceksen beni burada niye işe aldın ki Ramazan?
Hafız şimdi sen eksiktin mi? Konuşma, sus. Ya kardeşler, bacılar, arkadaşlar ben biliyorum sizin durumunuzu. Siz çoktan beri müşkül durumdasınız ama durum ortada kardeşim ya. Adana bitmiş durumda, anlıyorsunuz mu? Yani pamuk fiyatları zaten ortada kardeşim. Kaç tane fabrika kapatıldı ya? Geçen ki yağmurda da çitliği kütlüleri gitti. Zortayı çektiler yani. Bakın biliyorum sıkıntılı günler geçiriyoruz ama biz bundan böyle el ele vererek kurtulacağız. Anlıyorsunuz değil mi beni? Yani böyle birlik olup çıkacağız bu sıkıntıdan.
Evde hastam var. Ben daha fazla dayanamam gayrı. Ya paramı ödeyin ya işi bırakacağım artık.
Ben de bırakacağım, ben de.
Biz de bırakacağız.
Ben de bırakacağım.
Tamam. Merak etmeyin, ben bu meseleyi bugün hallediyorum. Seninle sonra konuşacağız katip.
Bak hele herkes dursun. Erkekler gelin benim yanıma gelin. Bütün erkekler gelsin. Gel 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 çabuk çabuk çabuk. Bak şimdi kardeş beni çok iyi dinliyorsunuz tamam mı? Şimdi birkaçınız bu arkadaki pamukları alıyor tamam mı? Traktöre yüklüyor. Diğerleri de bunları ve içeridekileri buraya tıkıyor tamam mı? Hadi babam benim. Hadi kadasını aldıklarım. Bırak sepeti mepeti bırak geç. Topla topla hadi. Geç geç geç. Yardım et. Çık baba çık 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 çık. İstifleyin güzel güzel tamam mı? Bırak sepeti hadi çabuk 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 çabuk. Madem öyle ben satarım. Geç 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 hadi babam hadi babam hadi.
Çiftliğin gerçekten senin hakkın olduğunu mu düşünüyorsun Serap?
Kimin hakkı ya? Hı? Karnında gayrimeşru çocuk taşıyan kadının hakkı mı öyle mi?
Ağzını topla, terbiyesizleşme.
Ben mi terbiyesizim? İstersen geri döneyim, gidelim jandarmaya anlatayım her şeyi. Kim terbiyesiz anlaşılsın ha?
Canımı sıkma benim Serap. İstediğin oldu işte. Kes sesini de yola bak.
Çiftliği, Kemal'i, itibarını, her şeyi kaybettin Adile. En başından beri benim zarar etmem için, çiftliği ipotek etmem için uğraştın öyle değil mi? Halide, sana bir şey soracağım. Fabrikadaki pamukları da sen yaktın, değil mi?
Evet ben yaktım. Kendi ellerimle yaktım, oldu mu?
Tabii. Biliyordum zaten. Biliyordum. Böyle bir şeyi ancak senin gibi vicdansız yapabilir çünkü. Ne oldu? Değdi mi? Bütün çabaların boşa gitti işte. Yazık.
Her şeye rağmen senin kös kös tenekeye gidişini gördüm ya. O bana yetti. Değdi yani.
Tenekeye gittiğimi de nereden çıkartıyorsun?
Öyle mi? Ya nereye gittin?
Kemal'in evine. O günden beri Kemal'in evinde kalıyoruz.
Ne dedin sen? Bir de utanmadan birlikte mi kalıyorsunuz siz? Ha?
Bunun pek bir önemi yok artık değil mi? Nasıl olsa boşanıyorsunuz.
Sen tam bir şeysin.
Kemal'le biz birbirimizi seviyoruz tamam mı? Hiç olmazsa senin gibi sevmediğim bir adamla yatıp kalkmıyorum ben.
Ağzını topla, sen haddini aşıyorsun artık.
Öyle mi?
Evet öyle.
Toplamazsam ne olur?
Kendine geleceksin, ağzını toplayacaksın. Duydun mu beni? Haddini bileceksin.
Abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.